Arkadaşlar size çok özür dilerim. Videomuz kapanmış. Bu yüzden bunu da part 2 olarak kabul edin lütfen. Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle size ben ne diyordum? Eşyalarımızı bulacağız diyorduk. Bunu hediye yerinden bulduk diyorduk. Peki bunu nereden buldun diyenler oldu. Bunu diyenler olmadı ama markette oyuncak yerinden buldum. Onu da şey yaptım. Bu telefon, katlanabilir telefonu da şeyden buldum. Hediye yerinden buldum. Yani çoğu eşyamızı hediye yerinden bulduk. Sadece biraz oynayın. Birkaç gün girmeyin oyuna ve nasıl hediyelerle karşılaşıyorsunuz ona bakacaksınız arkadaşlar. Sadece ben böyle bir şey yaptım. O yüzden böyle. Bakın köpek de var. Şunu kapatalım. Şimdi tüm hayvanları toplayacağız. Ve tüm insanları toplayacağız. Ben bu insanları topladım. Şu an bu insanlar böyle topladık. Şimdi bakalım üstte insan falan var mı? Arkadaşlar bu arada arkadan ses geldiği için çok özür dilerim. Ve benim sınıfımda arkadaşlarım var. Onlar da izliyor. Buradan onlara merhaba diyorum. İsimlerini söylememe gerek yok. Evet, üstte insan var mıymış? Bebek varmış. Ve bunları da alıyoruz. Çantalarımızı şuraya koyalım. Bebekler de varmış arkadaşlar. Bu bebekleri de alıyoruz. Buralarda neyler varmış? Burada yok. Şimdi size tüm ailemizi tanıtacağım arkadaşlar. Siz de ailemizi tanıyın artık. Bebekleri de sinema salonundan ve Çin lokantası var ya, oradan buldum. Hadi bakalım şimdi aşağı inelim biz.
Dilek tutmadı. İnşallah kafama düşer. Oh, dileğim tuttu. Yıldız değilmiş. Bu bir brakoliymiş. Brakoli. Bırak onu. Uç özgürce dön evine. Küçük ve sevimli brakoli. Özgür olmak en güzel şey. Uç özgürce.
Evet arkadaşlar. Hayvanlar geldi. Burada hayvanlarımız var. Şimdi tanıtayım. Bu arada arkadaşlar benim kuzenimin yani Mete'nin onun da kanalı var. İsmi Meteoloji. Ama ayrık yazmanız gerek. Yani üstüne bir çizik koyun. Sonra onu göstereceğim. Yani şimdi göstersem de olur. Şöyle yazılıyor.
Şöyle siyah alalım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Lo J. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yazılıyor. Mete. Şuradan bir tire var. Durun. Silelim. Şurada bir tire var. Mete Olo. Bakın noktaları da koyuyorum. Loji. Böyle buna da abone olabilirsiniz. Neyse biz insanları tanıtmaya başlayalım. Bebeği ben tutayım. Buradan hayvanı ve bebeği alıyor. Evet, hayvanımız böyle. Bakalım başka hayvan varmış. Bu köpekçik varmış. Bunun da ismi neydi? Karamel miydi bir şeydi. Evet, öncelikle Mete'yi tanıtalım. Bu hem Mete hem de Yusuf. Onu da biliyorsunuzdur artık. Mete, Metehan ve Yusuf Salih. Onların da kanal var. Yusuf'unki şey neydi? Yusuf ve Zümra. Diğeri de başka. Mete'yi zaten yazmıştım. Neyse. Yusuf ve Mete şu. Bu ablam her zamanki gibi. Bu benim. Bunlar bebekler. Bunun ismi Tahir. Bunun ismi de Nefes. Herhalde, bilmiyorum. Bu yakışıklı güvenliğimizin ismi, yani güvenliğimizin ismi de Murat. Bunun ismi de Zehra. Bunun ismi Lama. O evet. Neyse. Bunun ismi Lama. Ama ismini ben şu an bunun Bulut koydum. Bununki karamel miydi? Şeker miydi bir şeydi. Bunun ismini de bilmiyorum. Bu da Minnoş. Çünkü minik minik. Bunu buraya koyalım. Bunun ismi de Karamel. Şu köpeğin ismi. Ailemiz bu kadar da güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi herkes kendi yerine geçsin. Güvenlikçim yani Murat'cığım sen buraya. Mete sen burada dur. Sen burada dur. Siz şurada durun. Köpek. Aa, durun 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 durun. Şimdi arkadaşlar ben size bir oyun göstereceğim. Oyunu kesinlikle indirmemelisiniz. Ay, indirmelisiniz. Şimdi gösteriyorum. İndirmelisiniz dediğim oyun ne biliyor musunuz? Bu.
Bu. Bu. Acayip şekilde bu hem de. Acayip şekilde. Evet bu. Play online. Online. Find game. Ve bu arada arkadaşlar benimle oynamak isteyenler atsın oynayalım. Sarı olacağım ben. Hangisini alsam sarı kulaklığı alayım. Hangisini alsam hep bunu alınca impostor oluyorum. Gözlük sarı seçelim. Ama ben sarı üst seçmek istiyorum. O yüzden bunu seçeceğim. Sarı üstüm yok. Bunu seçtim. Hayvanım bu olsun sarı. Şu olsun. Ay seçemedim ya. Öf. Neyse inşallah impostor olurum. Impostor tır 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 değil. Aa. Impostor değilim. Ama olsun. Hızlı koşuyorum yine de. Bunları hiç sevmiyorum. Ama bence impostor şu önümdeki olabilir. Bir dakika bir gol bir düğmeye basan da var ya. Kaç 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 kaç. Uf. Hemen dakika bir gol bir biri öldürülmüş. Yani birisine hele hüp almışlar. Hangisini seçsek? Ay şuraya çıkın. Aksüs'e basıyorum. Buna basıyorum. Ve bence bu. Hayır. Ben attım. Attım vallahi attım. Bana oy veren de bir gitmedi. Hiç kimse gitmedi. Üf, kimse gitmedi ya. Burada biri öldürülmüş mü? Öldürülmemiş. Dur. En sevdiğim görev. Kimmiş impost? Demiştim. Ben oy vermiştim. Demiştim size oy verin diye. Neyse. Biz buna girelim. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Herkesin hayvanı var gibi. Ben pembe seçeceğim. Şapka olarak bu elması seçeceğim dedim ama siz beni beklemiyorsunuz ki. Ben bir karakterimi yapayım, arkadaşlarıma bir şey göstereyim, bir tur oynayayım ne olur ya. Duyun beni duyun. İmpostor olamıyorum zaten.
Imposter olayım bari. Heh, tamam, imposter'ın yardımcısıyım. İnşallah beni öldürmez imposter'ımız. Ben kutulara girebiliyorum ama en sevdiğim görevi de yapamamıştım. Yaptık. Şurayı da yapalım. Bekleyelim, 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 bekleyelim. Hadi bitti. Allah'ım, en sevdiğim görev. Bekliyoruz burayı. Bekle, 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 bekle ve yes. Bitene kadar söyledim, siz de onlar katarsınız artık. Mete, Mete. Minik yanaklı Mete. Aa, basmayın. No daddy bodies. Bence bu. Turna videolar. Turnavi'ye verelim o zaman. Dur bakalım. Quest Turnavi değil bence. Losemi. Ama ben Losemi'ye vereceğim. Losemi'cim. Error. Bakın herkes. Aa, niye verdiniz ki onu? Kimse ölmedi. İki impostor varmış. Ben de istemiştim. Ay, yine gelmişler bak. Şimdi çıkıyoruz buraya. Arkadaşlar, bugün size Uno oyununu öğreteceğim. 5, 7. Aa, bu ne ya? Bıktım sizden. Au! Ben yine Loseminer'e varacağım. Loseminer. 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 Imposter. Imposter. Yes. Yes. Loseminer imposter demiş herkes bize. O yüzden herkes bence Loseminer'e verecek. Imposter. Ne geldi ya? Loseminer'cim. İn aşağı bakalım. Ay, Loseminer değilmiş. Çok özür dilerim Loseminer. Loseminer.
Benim şeyim nerede? Heh. 3 3 5 7 9. Tamam. Görev de bitti. <gasps> Pisler. Neyse. Biraz daha. Bir tur daha oynayalım ve artık videonun sonuna gelelim bence. İnşallah uzun bir şey olur. L O S Rosemer. Şu olsun. Bu yanakçıklar olsun değil mi? Ya da bu gözlük olsun. Ben bu gözlüğü sevdim. Ya yeter. Sus. Bakayım. Bence şu üzgün yüzlü. Ay. Boşuna görev yaptırmaya çalışma. Bence kırmızılı. Ben kırmızılı diyorum. Çünkü bizi takip ediyor. Kırmızılı demiştim size. Heh, tamam. Kırmızılı bence. Ya da ya pembeli ya kırmızılı. Ama ben kırmızılı diyorum tabii ki de. Bak geliyor beni öldürmeye bak. Hemen gidip düğmeye basacağım da düğme nerede? İnanmıyorum. Ama ben size demiştim. Ben size demiştim. Bence kırmızılı. Ya da şu pembeli. Ya kırmızılı ya da lisamplı. Hemen. Kırmızılı, kırmızılı, kırmızılı. Kırmızılı. Kırmızı. Red. At at at. Kırmızı nerede kırmızı? Bana verdiği için kırmızı eleniyor. Yani gitmesini de isterim onun. Heh, demiştim size arkadaşlar. O imposter diye. On imposter'dı. Pis imposter'dı. Zaten kaç gündür görev yapamıyoruz.
Bir de beni öldürüyormuş. Ben şu düğmeye basayım artık son. Ya. Play'e basalım, play'e. Şu an her şeyi sallama. Bir kez de ben imposter olayım be. Oh be. Kaç gündür imposter olamıyorum. Kaç oyundur. Hı. Hı. Şurada görev yapıyormuş gibi duracağım arkadaşlar. Onlar orada ya. Hı, tamamdır. Bu görev bitti. Bir de burada da görev yapıyormuş gibi yapayım. Evet, görev bitti demek. Ben de girmemeliydim. Acaba kimler burada? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne olur biri burada olsun. Kimse mi gelmiyor be? Tamam pislikler. Görev aramak için gidiyoruz. Şaka yapacağız şimdi. O uzaklaşınca. Tamamdır. Benim görevim bitti mi? Tamam, oraya girebiliriz. O yüzden seni öldürmek lazım. Çabuk. Hı. İnsanın olduğu yere gidelim ama süren bitene kadar. Tamam. Süren bitsin de bunu öldüreyim. Kaçma, gitme gitme. İki kişiymiş.
Öf. Herkes şimdi bana verecek. Herkes şimdi bana verecek. Herkes şimdi bana verecek. Arkadaşlar. Öf. Şimdi çok şeyim, gerginim şu anda. Bir kişi gitti. Tek biz kaldık. Evet arkadaşlar. Hadi ya. Neler neler atmışlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.